Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Modsuz Survival serimize, efsane serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar video öncesinde eğer yanlış hatırlamıyorsam replay almıştım. <laughs> Başına bir iş gelmesi video öncesinde zaten koymuşumdur. Arkadaşlar olaya bakar mısınız? Size demiştim yani karşı dağlara kadar bakın. Buradan en azından sınırını belirledim. Şöyle şuraya kadar ve şurayı da feneri taşıyarak kazdım. Şuralarda fenersiz kazdım zaten, toprak vardı sadece. Bu ağaç biriktirdiğimiz yere kadar ve kat kat belirledim. Buraya duvar çekmek yerine arkadaşlar bura kat kattı, ben de bu şekilde yaptım. Burayı da şöyle yapacağım. Belki şuraya duvar çekeceğiz. Orada biraz çünkü kalabalık. Çankları biraz arttıralım bu arada. Şöyle buradan da buraya kadar düzleyip arkadaşlar artık yollarımızı yapıp şehrimizin temellerini atmaya başlayacağız diyeceğim. Zaten şehrimizin temeli bizim evimiz. Geçen bölümde de birkaç ağaç yapmıştık. Şuradan da tekrar göstereyim arkadaşlar. Ben şurayı çok sevdim gerçekten. Şu bölgeyi böyle. Bakar mısınız böyle? Tam inmek yerine zaten burası kat katlı. Ben de şurayı da aynı şekilde devam ettirdim şuraya kadar ve çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ağaçlara kadar demişken ağaçlarda bayağı bir ağaç ve yaprak da topladım arkadaşlar. Zaten çapamda elimde gördüğünüz gibi. Odunlarımız bu kadar birikti ve yaprakları şuraya biriktirdim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yani artık ağaç yapacağımız zaman evimizin önüne direkt hazır bir yaprağımız ve odunumuz olmuş olacak. Oha, bu ne kadar şey yedi. Bunları da yetiştirelim dursun arkadaşlar şimdi. Gerçi kendi kendine de yetişebiliyor bunlar da. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Zaten şu mızrağım falan da elimdeymiş, onları bırakayım. Bugün ne yapacağız? Bugün çok güzel bir fikrim var arkadaşlar. Birkaç gündür çok yoğunum. Çok fazla bir şeyler yapamadım ama bu güzel fikrimi bu bölümde yapmak istiyorum. Merkeze bir oyun yapacağım arkadaşlar. Oyun gibi bir şey. Daha önce bunu dayımla da paylaşmıştım. Bu arada arkadaşlar posta kutusu. Posta kutumuza bir şey gelmiş. Dayım videoyu ne zaman yayınlayacak acaba şimdi? Yani dayımın videonun bir parçası bu arkadaşlar da. Dur bakalım okuyalım. Büyücülük F mi? Bu zaten arkadaşlar videonun tamamı olmadığı için ufak bir mektup olduğu için okuyabiliriz. Dayım yarın büyük ihtimalle videoyu yayınlar diye düşünüyorum siz bu videoyu izledikten sonra. Tam emin değilim ama çünkü çok yoğun bu ara. Videoda ben de oynadım arkadaşlar bir yerde çok güzel bir roleplay yaptık. Kesinlikle Gandalf Dayı kanalını ziyaret etmeyi unutmayın. Değerli Modsuz sakini. 2020-2021 dönemi Büyücülük Fakültesi geçici kayıtlarımız başlamıştır.
En güzide kitaplardan faydalanmak için adınızın olduğu isim etiketini fakültemizde bulunan sandığa koyabilirsiniz. Saygılarımla Dekan Lemi. <laughs> Arkadaşlar zaten anladınız, Büyücülük Fakültesi diye bir yer açmış dayım merkeze. Dayım videoyu yayınladıktan sonra ki diğer video ona da uğrarız arkadaşlar. Büyücülük Fakültesi vay. 2020-21 dönemi bir de dayımı bak. Tekrar buradan alıp okuyarak gidelim. Arkadaşlar posta kutusunda videodan sonra buraya taşıdım. Şuradaki posta kutumuz vardı ya arkadaşlar, şuradaydı. Bak oraya gitmeye bile gerek kalmadı. Bedlion Client'in canını yiyeyim yani, güzel yakınlaştırıyor bak. <laughs> Buraya taşıdım arkadaşlar ki dayım şeyi koyacağını söyledi. Zaten buraya taşıyacaktık da. Böyle bir giriş oldu evimizin. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Buraya bir tane zil koymak lazım. Arkadaşlar bahçemiz büyüdükçe, güzelleştikçe evimiz de çok güzelleşiyor. Buna eminim. Şimdi şu envanterimdeki çapayı ve mızrağı falan filan bir bırakayım. Merkeze bir oyun edeceğiz dedik. Ne oyun edeceğiz arkadaşlar? Yani aslında Minecraft'ın çok güzel oyunlarından biri bu. Tek blok su tutturma arkadaşlar. Tek blok suya atlayıp tutturma. Şimdi yanlışım yoksa 30 bloktan falan da herhalde düştüğümüz zaman ölüyorduk. Ama bunu biraz daha yüksek yapabiliriz. 40 yapabiliriz direkt. Hani biraz da zor olsun diye. Yanımıza alacağımız şeyler arkadaşlar, cam alacağım. Şöyle beyazdan mı boyasak camları? Abi beyaz boya en güzelidir. Ve ben hep beyaz boya kullanıyorum, o yüzden çok zorlamaya da gerek yok. Bu kadar hepsini çevirsek de olur. Tamam, şunun ettiği kadar beyaza boyayalım arkadaşlar camlarımızı. Yükseğe dediğim gibi bir yer yapacağım. Bana ruh kumu falan da lazım. Şey de lazım arkadaşlar. Adını siz getirin. Ha bundan. Bunun adı neydi? Kelp değil mi? Kelp su yosun işte. Su yosunu da toplayacağız. Şuradan da bana sen bir tane ruh kumu yeter aslında da. Yukarıya güzel bir alan yapacağım. Arkadaşlar şimdi kısaca mantığı anlatıyorum. Beni iyi dinleyin. Yukarıya su asansörüyle çıkılacak. Oraya sandık koyacağım. Sandıklara insanlar malzemesini bırakacak ve bir tane yatak koyacağım. O yatağa insanlar sağ tık yapıp orada gece de olursa da uyuyacak. Orada spawn point'ini orası belirleyecek. Üstünü başını bırakacak oraya. Bir elmas ödeyecek. Şimdilik bir elmas. Daha sonra biz modsuz dinarı falan gibi bir şey yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi bir elmas ödeyecek. Atlayış yapabilirse iki elmas kazanacak. Yani bir elmas kârda olacak. Ama benim kazancım ne olacak bunu? Atlayış yapamadı. Tekrar yukarıdan spawn olacak. Eşyalarını alıp gidebilir ama diyecek ki lan bir tane daha atlayayım, bir tane daha atlayayım falan filan. İnşallah öyle para basacağız. Elmasımız da çok. O yüzden de biraz bu oyuna girmek istedim. Arkadaşlar merdiven falan almaya gerek yok. Bir tane tabela alalım. Dur gereken malzemeleri bir alayım, aklımda olan malzemeleri. Arkadaşlar tamamdır. Malzemeleri aldığımı düşünüyorum. Şimdi asansörü inşa edeyim. Hemen merkeze bir merkeze de çöl tarafına yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani çöl tarafına oyun yapalım diye konuşmuştuk aslında dayımla abimle. Tam emin de değil de yani sıkıntı yok zaten arkadaşlar. Yani istediğimiz yeri de yapıyoruz. Dayımın orası görünmez inşallah. Görünürse de zaten şeylerle çevrili.
Problem olacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar hemen şuraya bir yere. Oo, dayımın oraya gözüküyor arkadaşlar, şu an fark ettim. Tam buraya yapmak istiyorum. Abi tamam, bura bak düzmüş de. Biraz da çankları azaltırsak orası görünmez inşallah diye düşünüyorum. Aynen abi görünmüyor bakın. <laughs> Tamam çok sorun değil. Ali Deniz'i göster falan dedi dayım da. Yine de merak ettireyim ki arkadaşlar dayımın kanala gidin. Arkadaşlar şimdi yukarıya çıkılacak bir yer yapacağız dedik. Öncelikle bir su asansörü yapacağız. Atlanacak yer şurası falan olsun. Ya da biraz daha geriye yapalım bunu. Şöyle bir su asansörü için yer yapacağız. Şuradan girilsin, yukarı fırlansın, şu taraftan atlansın. Burayı boşluk bırakalım. Şu iki blok boşluk bırakalım girebileceğimiz kadar arkadaşlar. Yukarı fırlatacak bize. Hadi bakalım ben şunun inşasını bir yapayım. Yukarı çıkan asansör yerini yaptım. Şimdi platformu camdan mı yapsak sizce, betondan mı yapsak arkadaşlar? Bence sadece asansör camdan olsun ya. Geri kalanını beton yapalım şöyle. Arkadaşlar bu arada baktık bu kolay oluyor. İnsanlar kolay kazanıyor. Bunun yüksekliğini arttırabiliriz. Değil mi? Mantıklı. Atlanacak taraf şurası olacak arkadaşlar. Atlanacak tarafı hemen dibinde yapmayalım. Şöyle birkaç bölüm şey götürelim. Tamam mı? Böyle. Tam şuradan insanlar bir bloktan kendini şöyle bırakacak olacak. Bu bloğu da hesaplayalım. 67 idi arkadaşlar zemin. 100'e yaptım. Direkt 43 blok yukarı, 33 blok yukarıya yapmışım. 67 idi yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi? 33 blok yukarıya çıktım. Direkt ölünür diye düşünüyorum. Atlanmazsa. Ama deneyeceğiz. Bir de ölmeyi de deneyeceğiz. Şimdi buraya bir tane yatak koyacağız dedik. Aa, fazladan yatak getirmişim bilmeden ha. Çok iyi. Abi arkadaşlar şöyle. Yatağı buraya koyduk mesela. Öncelikle ben bir yatayım. Gündüz de olsa buna sağ tık yaptığınız zaman arkadaşlar başlangıç noktanız burası ayarlıyor. Çevresi nasıl yapıyorum? Buradan şey yapılıyor. Arkadaşlar dur. Şöyle bir yatak şimdi kırdık ama. Şimdi etrafında şöyle bir kaplayalım. Bir blok da olsa. Şekil olarak. Hatta etrafında camdan kaplayalım. Dur abi. Hoppala. Allah. <laughs> Şuradan düştüm arkadaşlar. Normalde teknik olarak oradan düşmemem lazım. Çok saçma. Tamam. Böyle belirledim kenardaki camlarını. Buraya geleceğiz şu bir bloğa. Bu bir bloktan atlamaya çalışacağız. Şimdi dediğim gibi şuraya bir yatak koyacağız. Burada başlangıç noktası ayarlandı diyor. Şuraya bir tane arkadaşlar sandık koyacağız. İnsanlar eşyalarını buraya boşaltacak. Tam buralar olduğuna emin değilim ama yine de belirledim. Hatta şöyle yapalım sandığı da. Diğerine simetrik olsun yatak bu şey. Ve ödül de aşağı koyacağız arkadaşlar mantıken. Ama atlamak için ödeme parası da... Ha, ödeme parası nasıl yapalım? Ona da varil yapaydık keşke ya. Şurası da ödeme noktası olsun arkadaşlar. Bir atlayış bir elmas. Yazalım bunu arkadaşlar. Bir atlayış bir elmas. Yanlış yazmadım değil mi lan? Buraya gelecek dayım veya abim. Bir tane elmas ödeyecek. Sonra atlayacak. Eğer yapabilirse aşağıdan iki tane elmas alacaklar. Tekrar yukarı çıkıp buradan eşyalarını alıp gidebilirler. Şansını bir daha da deneyebilirler. Şimdi tam ben şunun arkadaşlar kaçmış bu. Tam buradan bırakılırsa olmaz yani. Şöyle, ha doğru. En azından şu şöyle dengin olsun. Eksi 42. Şu boşlukta bir yere olabilir ya. Buralar niye boşluk onu da anlamadım da. Şöyle tabelayı şimdilik koy bir sen. Bura bir yer olsun diye düşünüyorum. Şuradan biraz kum toplayıp şuraya bir doldurayım arkadaşlar. Şimdi eve gidip gelip kum alıp gelmek istemiyorum. Atlama yerinde arkadaşlar dediğim gibi. Hemen bir blok dibi de olmasın. Şura abi, şura iyi ya. Çok uzak da olmasın çünkü.
Zaten tutturmak zor bir şey. Bunun çevresini şöyle 4 bloğunu kazalım. Betonla dolduralım. Hem de belli olsun yukarıdan arkadaşlar. Yanına lapis falan. Neyse. <laughs> Troll falan yapabilir. Şimdi <laughs> bir blok şuradan su alayım arkadaşlar. Hemen oraya bir tane su koyayım. Öncelikle bir atlamayı deneyeceğim. Sonra da bir önce bir ölmeyi mi denesem? Tamam arkadaşlar, oyun bitti. Şöyle bitti. Yukarıdan bir blokta su bırakıp buraya alacağız ve çıkma noktasında arkadaşlar burayı vazgeçtim. Şurada direkt karşı olsun. Şimdi buraya akmaması için de arkadaşlar ne yapacağız? Buraya tabela koy. Lan tabelanın birini ben onun için getirmiştim ya. Yalnız şöyle bir şey yapmamız lazım. Şuralara tabela koymamız lazım. Tamam. Hemen gideyim arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Hemen bir tabela getiririm. Hem de yosun toplayalım arkadaşlar. Kelp toplayalım. Okyanus tarafına gidelim. Arkadaşlar şurası kelp cenneti zaten. Bunlar bu şekilde normal toplayınca geliyor muydu? Onu hatırlamıyorum. Dur, aynen geliyor. Arkadaşlar ben biraz kelp toplayayım. Kelp deyip duruyorum işte, su yosun arkadaşlar ya. 1,5 stek falan topladım arkadaşlar. Şimdi base'e gidiyorum ve yerimiz de güzel oldu. Base'den bir tane daha tabela alıp geleceğim. Huş tabela almak istiyorum. Şuradan da bir tane tahta kırıp yapabilirdim ama evimiz de güzeldi. Çankları kıstığım için arkadaşlar merkezdeki spoiler görünmesin diye. Hep huş tabela kullanacağız diye arkadaşlar. Steklerce tabela yaptım. Biraz abarttım sanırım ama olsun abi. <laughs> Sürekli bunu kullanacağız çünkü. Şimdi hemen tekrar merkezimize gidelim. Let's go. Arkadaşlar ilk oyunumuzu da yaptık bakalım. Dayım ve abim. Kendim de oynayabilirim bu arada. Ha biraz da elmas getireyim. Oraya elmas koyacağız. Bir tane daha varil mi götüreyim diyordum ödeme sandığı için. Neyse normal sandık da olabilir. Varil de koyabiliriz. Tamam, 10 tane falan varil aldım arkadaşlar. Yukarıdaki aşağıdakini mi? Yukarıdaki kırdık zaten, bir tane varmış. Hemen merkeze let's go. Uzaktan da böyle görünüyor arkadaşlar. Buna bir build falan giydirir miyiz bilmiyorum ama şimdilik böyle. Yapacağım şey, Allah, bir kova su alacağım. Ve arkadaşlar yosunları nereden topladım biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar olabiliyor. Çünkü biz gerçekten her sezon izleyenleri böyle yıllardır bizi izliyormuş gibi veyahut yıllardır Minecraft izleyen, oynayan insanlarmış gibi düşünüyoruz ama yeni başlayanlar çok fazla oluyor. Veya bizi hiç bilmeyenler veya bunları hiç bilmeyenler olabiliyor. O yüzden anlatmakta fayda var. Arkadaşlar bir blok yukarıdan su bırakacağım. Bu su sınırsız bir su olmayacak, yani dibe kadar olmayacak biliyorsunuz. Onun için de aşağıyı tabelayı kapatmayı unuttum. Bir tanesini kapattık da. Onun için de arkadaşlar hop buradan itibaren yosun koyacağım. Su yosunu. Şöyle yukarı doğru çıkacağım. Burasının içi full sınırsız su olacak. Yani yukarı kadar hep su olacak. Aşağıda ruh kumu koyduğum zaman ruh kumu biliyorsunuz yukarı fırlatıyor. Kaçla gelmişti, kaç sürümle bilmiyorum ama hatırlamıyorum ama. Bu şimdi sınırsız su oldu arkadaşlar. Burası aşağı kadar sınırsız su oldu. Şimdi yapacağım şey, şunun altını kırıp hemen bir ruh kumu yerleştireceğim. Hadi abi baloncuklar. Evet. Baloncuklar görünmedi ama bizi böyle yukarı fırlatacaklar arkadaşlar. Tekrar bir daha göstereyim. Yapalım yani, deneyelim. Malzemeleri topladım. Böyle gelecek biri. Lan burası neymiş lan falan. Buradan yukarı çıkacak.
Hoppala. Buradan gelip arkadaşlar ödemesini yapacak. Hatta bunu da düzeltelim. Bir atlayış bir elmas. Bir atlayış bir elmas dedik. Elmas alacaktım yanıma, unuttum ya. Bir atlayış bir elmas dedik arkadaşlar. Buna koyulacak. Sonra buradan aşağı atlanacak. Buradan tabi yatakta spawn point çekince ondan sonra atlayacak. Şimdi ben envanteri boşaltıp denesem mi ki? Aşağıda kuralları da yazmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu spawn point'imi çektim. Malzemelerimi buraya attım. Bak yapacağımız şey bu. Sürekli de denenebilir. O yüzden de pratik yaptık. Malzemelerini de buraya attın abi. Her şeyini. Yemeğini de çünkü berbat olsun istemeyiz. Sonra da buraya geleceksin. Hop. Yapamadım mesela. Bütün level'lar gitti. Ama tekrar baştan. Bir elmas daha ödedim. Hop. Bir de ben gene yapamadım ama çok yakındı. Üçüncüye olacak arkadaşlar bu iş. <laughs> Hayır. Çok sinir bozucu değil mi arkadaşlar? Bir uyuyalım, sabah yapalım. Dur uyuyabiliyoruz. Hazır mıyız? Oluyor arkadaşlar. Hop. Yes. Lan içime doğmuş ya. Bunu yaptığım zaman 2 tane elmas kazandım falan diye sevinecekler. Ama arkadaşlar atlaması biraz zormuş. Bir elmasa 2 elmas çok mu acımasız olur acaba ya? Ama bak bir elmasa 10 elmas olursa da 10 atlayışta da bir tane yapılır bence. O da çok saçma olur. Sonra yaptı ya mesela. 2 elmasını aldı. Tekrar yukarı geliyor. Ve buradan eşyalarını tekrar alıp gidebilir. Lan bir daha atlayayım diye de bilir. Şu eşya sandığını aşağıda koyabilirdim. Koymadım çünkü burada bir daha oynasınlar diye arkadaş. Yukarı çıkmaya sebepler olsun diye. Bak mesela ben kendim de bir tane oynadım bir daha. Abi ben ama çözdüm bunu. Gördüğünüz gibi. Laps diye yapıyorum. 2 elmas daha kazandım. Son bir kez daha yapacağım. <laughs> Çok böyle şey arkadaşlar, bağımlılık yapıyor ya. Oo. Hadi hadi hadi. Ah tam olmuştu. Çözdüm çözdüm tamam. Çözdüm çözdüm. Tamam. Artık baktık ileride çok kolay yapıyor insanlar. Dediğim gibi yüksekliğini biraz zorlaştırırız. Yes. Tamam arkadaşlar yukarı çıkayım hemen malzemelerin bak çıkması falan da gayet güzel ve pratik. Hemen eşyalarımızı bir alalım. Aslında bu en basit arkadaşlar. Bunun bir redstone'lu bir şekilde pratik bir şey yapmak istiyordum. Onu da ileride upgrade olarak getirebiliriz. Şu blok atlayacağımız yer kapanıp açılacak. Kapanıp açılacak. Onu da denk getirmeye çalışacağız. Daha da zor yani ama bu zaten zor bir şey. Öyle kolay bir şey değil. Ödeme sandığı burada arkadaşlar. Yanımıza 3 tane de tabela getirmiştik. Burasının ismini ne koyalım? Buraya bir... Aa 2 tane de bak kaktüsün yanında güzel olmuş. Buraya bir isim de koymak lazım aslında da. Elmas için atla olabilir. Elmas için atlaya hoş geldiniz falan. Şuraya ben bir kuralları falan yazmaya çalışayım elimden geldiği kadar. Arkadaşlar elmas için atla koyduk. Kurallar. Kurallardan ziyade oyunu bir açıklayalım. Tamamdır arkadaşlar yazdım. İsmini de elmas için atla koyduk. Platformun en üstünden envanter yanlış mı yazmışım diye. Yanlış yazdıysam bir şey kusura bakma. Envanterini boşaltıp ve spawn point alıp atla. Bir blok yazmışım. Bir blok suyu tutturabilirsen 2 elmas senin. Tamam şunu da tekrar düzelttim.
Ve spawn point alıp atla. Bir blok suyu tutturabilirsen 2 elmas senin. Üf. Arkadaşlar artık elmas için atla oyunumuz hazır. Bunun kenarında şöyle bir şeylerle çekelim mi ne yapalım bilmiyorum ama yok. Şimdilik böyle dursun, buna belki düzenlemeler yaparız. Böyle gelecekler, bunu okuyacaklar. Platformun en üstü ya arkadaşlar. Buradan çıkılacak ve şuraya da bir ödeme varili koyalım. 2 elmas senin dedik ya arkadaşlar. Nereye koyalım ödeme varilini? Buradan atlandığı anda hop. Lan tabela eksik getirmişim gene ya. Hadi yine iyisin falan yazalım ya da helal yazalım arkadaşlar. Şuradan gelinecek. Yukarıya çıkılacak. Envanteri boşaltılıp spawn point çekilecek. Ve buraya bir tane ödeme yapılacak ve aşağı atlanacak. He, gün sonunda da kaç tane atlama yaptığını aklında tutup ödemeyi de o şekilde isteyen yapabilir. <laughs> Base'e gidip şey alıp gelmedim arkadaşlar. Şuradan bir yerden huş topladım da onunla yaptım. Buraya da crafting table koydum. Belki yarardı. Gerçi saçma olmuş buraya crafting table ya. Crafting table şuraya bir yere koyabiliriz arkadaşlar. İşimize yaradığında buradan kullanırız. Sonra adam atlama yaptı mesela. Helal al ödülü yazdık arkadaşlar. <laughs> Abi ben şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Eve gidiyorum. Şu envanterimdeki gereksiz şeyleri atıyorum. Çünkü burası tamamlandı artık. Güzel de çalışıyor, denedik. Ondan sonra bayağı bir kaç tane elmas getirmem lazım. İkili şekilde dizerim buraya arkadaşlar. Burası 27 şeydi herhalde sanırım. Buraya dolduracak kadar elmas alıp geliyorum. Let's go. 54 tane aldım arkadaşlar. Çünkü 9 sıra yapıyor. 9 çarpı 3 27. 27 her slotta da 2 tane koyacağımız için 54 tane elmas gerekiyordu bize. Ödülleri de koyalım. Bir sonraki videoda arkadaşlar bakacağız bakalım oynayan oldu mu veya ne kadar elmas oldu. Muhtemelen abim de dayı da videoda falan oynamak isteyecektir. Gerçi dayım video dışında da oynayabilir. <laughs> Tamam. Ödül sandığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar atlayışı yapan gelip buradan elmas alacak. Yalnız ileride dediğim gibi elmas karşılığında para birimi olacak modsuzun. O zaman daha güzel olacak arkadaşlar. Tamamen roleplay için olacak yani elmas için değil. Güzel olacak. Elması ama ona dönüştürmek için kullanacağız. Tamamdır abi. Elmas için atla oyunumuzda hizmete açılmış bulunuyor merkezde. O zaman evimize bir gidelim ve biraz da başka işlerle ilgilenelim. Ha, base'imize geldik. Artık çanklarımızı şöyle açabiliriz güzelce. Biraz fazla oldu. Bir yatalım uyuyalım base'imizde arkadaşlar. Base'imize de yakında evimize güzel çalışmalar yapacağız. Bugün de bahçeye arkadaşlar yine bir iki tane ağaç ve biraz da çiçeklendirme yapayım istiyorum. Ondan sonra da artık birkaç bölüme de yavaştan arkadaşlar şu kazı tarafını bitirirsek, yalnız yatağımda götürmüşüm, kazı tarafını da bitirirsek yolları yapmaya başlayacağım. Yollardan sonra arkadaşlar fabrika, böyle dükkan tarzı şeyleri buraya, daha doğrusu buradan üreteceğiz. Merkezde de ona bir dükkan açarız, market açarız. Atıyorum mesela şunu bile giydirmeyi düşünüyorum bu build'le. Bakalım hayırlısı. Çankları bayağı açmıştım ama daha oraları açmadığımız için öyle oluyor. Şimdi elimde ne kadar benim çiçek falan filan var, onlara bir bakayım. Boya yerine mi atmıştım? Şuralara mı attım bilmiyorum. Boya yerine attım muhakkak. Şunları ver abi. Kırmızı gelincik zaten çok fazla. Bir de dışarıda kazı yaptığım yerden arkadaşlar biraz çiçeklendireceğim, böceklendireceğim şuraları. Çok sade duruyor. Bak şuralar güzel duruyor ama mesela şuraları kazı yaptığımız için Çok boş duruyor oraları. Şu sandıklarda ağzına kadar dolu taşların çoğunu içeriye taşıdım arkadaşlar bu arada. Çiçek böcek tarzı şeyleri de buraya getirmiştim. Her şeyden var gördüğünüz gibi. Buraya biriktirmiştim yani, atmadık. Envanterimize dolunca atmadık. Laleler falan filan her şey var gördüğünüz gibi. İnci çiçeği bile var abi. Şakayık benim en sevdiğim. Mavi kantaron. Nice. Bir sürü çiçek çeşidi oldu ha. Daha ileride buldukça da şey yaparız. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu kırmızılardan biraz sağa sola atalım. Sonra papatya atalım sağa sola. Yol çevrelerini atıyorum ki diğer yerlere ne yapacağım belli değil ya arkadaşlar. En azından buralara bir şey yapmayacağım kesin. Hemen yolun kenarına. Gül çalılı. Bunları pencere önlerine koyacağım. Aynı keza şakayıkları da şu köşeleri ikişer üçer tane. Bak şöyle yapacağım şakayıklar arkadaşlar. Bir tane kaldı. Onu da şu köşeye koyayım. Çalılıklar tamamdır. Çok az olan mavi kantorundan çok nadir aralıklarla atacağım şöyle. Daha da nadir olan beyaz laleler. Laleler 3 taneymiş abi. Bunlar biraz daha etkin kuru. Daha sonra çiçek farmı falan yapabiliriz, çiçek sistemi arkadaşlar. O zaman toparlarız olayı. Turuncu laleler. Sonra da şu kalan 3 tane papatya yapmama gerek yok gerçi. Houston karaindiba. Karaindibaya da gerek yok. Her karaindiba zaten baksanız arkadaşlar. Gerçi yaparız. İnci çiçeği de çok tatlı bir çiçek. Onu da böyle atalım aralara. Tamam, bir nevi gül bahçemiz oldu arkadaşlar. <laughs> Çok güzel durdu değil mi? Rengarenk. İleride tabii şuraları da renklendireceğiz, oralarda bir şey yaptığımızda. Evimizden çıktığımızda arkadaşlar çiçeklik böceklik çok güzel bir bahçemiz olacak ya. Huzur içinde burada yaşayacağız arkadaşlar inşallah. Tamam abi, şu artan çiçekleri de boya yerine atayım. Boya için de bayağı lazım oluyor çiçekler. Bir çiçekçi açarız inşallah ya. Ya da dayım veya abim yaparım bilmiyorum. Çiçek lazım çünkü. Arkadaşlar bizim zincirimiz de var. Fenerimiz de var. Abi birazcık aydınlık yapmak istiyorum. Buradan şu parçacıkları da ver. Biraz daha zincir yapalım. Sokak lambası gibi bir şeyler yapacağım. 7 tane yeter mi? Yetmez. Biraz daha yapalım. Bol bol yapalım ya zincir. Heh, güzel. Ve bunları asmak için demir parmaklık mı kullansak? Hani zincire daha mantıklı olur mu diye düşündüm de çit de kullanabiliriz. Hem de huş çit abi. Bu sezon huşa taktım abi ben. Huş beyaz ya, çok tatlı duruyor. Tam şu köşelere falan arkadaşlar. Veyahut mesela şöyle bir tane yapayım. Birbirine simetrik olması gerekmiyor. Çit şeyle de birleşmiyor, güzel. Yine aynı olaya geldik de dur bakalım. Fena da durmadı. Tam modern de durmadı. Bunu şuraya assak da güzel dururdu ama. Arkadaşlar birkaç tane atacağım. Bakalım sizin yorumlarınıza göre karar vereceğim ya. Bir tane oraya attım. Tam çaprazına bir yere de buraya atayım. Burada zaten ışık varmış. Işık olmayan bir yere atayım. Böyle yaptım. Çok mu aşağı sarktı o konuda ama işte bahçe yani, anladın mı? Çok yukarı aydınlatmasına gerek yok. Böyle iki tane de ışık attım buralara. Yani bunlar şimdi denemeler. Yorumlarda yazarsınız. Ben video dışında da tasarımlar yapabilirim.
Ona göre düşünüp bakarız arkadaşlar. Buradan biraz da fişek alalım. Şimdi arkadaşlar madem o kadar malzeme topladık, birkaç tane daha ağaç yapalım istiyorum. Çünkü ağaçları yaptıkça daha güzelleşiyor bahçemiz gördüğünüz gibi. O ağaçları da nereye yapalım? Bir tane şuraya yapacağız, o borcumuz var. Şuralara yapsak evin önünü çok kapatır mı abi? O kadar bence kapatır abi. Ağaçlar hemen evin önüne yapmamak lazım. Ağaçlar genelde şuralara yapmak lazım değil mi? Gideyim bayağı bir yaprak ve biraz da ladin odunu alayım. Abi şuradan 2-3 stek al. 2 tane falan yapacağım zaten ağaç arkadaşlar. Çok fazla yapmayacağım. Sizle beraber ağaç yapmayı seviyorum ben. Uzaktan da bak. Malikanemiz güzel görünüyor. Hop şöyle kapıdan girelim. Oba. Hemen şu köşeye bir tane yapalım arkadaşlar. Ama bunu şöyle paçalı gibi çok yüksekten yapmayacağım. Şunun gibi olacak biraz daha diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Nasıl arkadaşlar? Bu da farklı bir ağaç tarzı oldu. Bu arada şunu da alalım, şuraya bir yere koyalım abi. Burada hatırası varmış demek ki. Ya çok da önemli değil ama şuralarda da durabilir arkadaşlar. Burada daha önce düşman işgalinden kurtulmuş burada diye. Buraya da arkadaşlar kısa bir şey yapmak istedim. Çok uzun bir şey yapmak istemedim. Buraya çünkü tenis kortu falan gelecek tam şuraya. Orada kısıtlasın istemedim. Güzel. Abi bir tane de bak şu içimden geldi. Şuraya yapabilir miyim ya? Ağacın yarısında yaprak bitti abi. Gideyim bayağı biraz daha yaprak getireyim. Tamamdır arkadaşlar. Bu daha güzel oldu sanki. Köşe ağacı da güzel oldu. Köşe ağacını tam bunun gibi şey yapmadım. Nasıl diyeyim? Ayrıntı katmadım. Şimdi köşe ağacına da ayrıntı katacağım. O da çok güzel duracak. Şuradaki çok uzun oldu dedim. Bunu da çok uzun yapmayayım dedim arkadaşlar da. Ama bu da biraz ucu kısa oldu sanırım. O yüzden bunu birkaç tane böyle arttırıp sonra da böyle yapacağım. Böyle. Son bir dokunuş ve çok güzel bir duruş olacağına inanıyorum. Güzel birkaç tane dokunuşla arkadaşlar. Çok daha tatlı oldu değil mi? Yes. Şöyle karşıdan bir bakalım ağaçlarımıza. Ya ağaçlar arttıkça böyle ev eve benziyor ya. Aşırı yapmamak da lazım tabii. Orman gibi de olmayacak evin önü. Dediğim gibi evin önünü de kapatmaması lazım. Şuraları da yapmamam lazım. Şimdi bu tane şuraya yaptık. Bir tane de şuraya bir yere yapalım. Hatta arkadaşlar onu da biraz dışa yapmıştık ya. Bunu da biraz şöyle içe doğru yapalım. O tam şurada olmuştu. Bu da burada olsun. Hoppala cuppala. Bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Bu bayağı güzel ayrıntı oldu. Şu. Nasıl? İşte aynı tarz ağaçlardan arkadaşlar böyle. Hepsinin ölçüsü farklı bu arada. Hepsinin bloğu farklı. Şuraya bir oturma alanı gelecek. Şuraya bir tenis kortu gelecek. Veya arkaya gelir tenis kortu. Buraya bir havuz yaparız, belli olmaz. Şuraya da gelebilir tenis kortu. Tam bahçenin ön bahçede olmasından ziyade. Bakacağız, planlayacağız. Arkadaşlar. Bak iyi ki video dışında yaprak, ağaç falan toplamışım. Çok güzel oldu. Daha birkaç tane daha ağaç geldikten sonra yeter diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi orman gibi yapmaya da gerek yok. Hatta bu bile yetebilir. Çok güzel oldu. Şuraya çıkalım. Orada da yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu bölümde yine tatlı tatlı çalıştık. Neredeyse bir saat olmuş arkadaşlar. Artık oyunumuz da herkese açıktır. Dayımı da abimi de bekleriz. Elmas için kaz oyunumuz. Elmas için atla. Elmas için kaz ne? Elmas için atla oyunumuz da açılmış bulunuyor merkezde. Teşekkür ederiz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde modsuz survival gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca hem abimin hem de dayımın kanallarını açıklamada bulabilirsiniz. Onları da kesinlikle ziyaret edip abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi dayım bugün yarın videoyu yayınlayacak ve videoda ben de oynuyorum. Abim de arkadaşlar yakında bir video daha yayınlayacak. Videosunda konuk da olabilirim. Bakalım ne olacağı belli olmaz. Onların gözlerinde izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.